Merhaba dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Üzgün olduğunuzu düşünüyorum. Ben de üzgünüm. Size şimdi bekliyorsunuz belki de. İki maçta da yeneriz dedi Serdar abi. Bakalım şimdi ne diyecek? Beni sınavdan geçiriyorsunuz ya. Bir iki tane de yorum yapmışlar bana dün akşam. <laughs> Sen antrenör olsan senin takımın küme düşer dediler bana. Ya bunlar karıştırıyorlar arkadaşlar. Sanki ben Trabzonspor'un şu anda teknik direktörüyüm. <laughs> Ey Allah ya. Hayır belki de bana çok güvenli, o da güzel bir şey. Bana çok güvendiğiniz için sağ olun. Abi çok sıcak oldu, şurayı açayım. Böyle diyorsunuz, olsun. Ben size şimdi bazı şeyler açıklayacağım. Moralinizi düzelteceğim, siz merak etmeyin. Kardeşim, Allah'ın selamı üstünüze olsun deyip Allah'ın izniyle güzel bir video yapayım size. Şimdi burada bir avantajım oldu. Cuma sohbetlerini yapıyorum ya. Cuma sohbetini maçtan doldurmuş olacağız şimdi. Güzel olacak. Arkadaşlar şimdi Avrupa maçına, Kopenhag maçındaki kötü neticeden sonra yine kötü başladık. Kopenhag'ı yenemedik, Kopenhag'ı yenemedik, top oynamadık falan dediniz. Bence Kopenhag maçındaki oynadığımız, oradaki oynadığımız oyunu burada oynayamadık. Bakın o kadar farklı. Bence. Şimdi güzel şeyler oldu. Güzel itiraflar oldu. Bu itirafların üstünden yürüyeceğiz. Doğruyu bulacağız. Arkadaşlar, siz çok önemlisiniz. Taraftar önemli. Sosyal medyayı kullanıp insanların morallerini bozmayın. Şimdi Abdullah Hoca'nın vücut dili iyi değil. Basın toplantısında seyretmişseniz televizyonlarda vallahi vücut dili iyi değil. Bunun üstüne yüklenirseniz vücut dili iyice bozulur ve sahada yaptığı değişiklikler, sahaya sürdüğü takımlar da iyice saçmalamaya başlar. Gerek yok. Bu bizim hocamız bir de 3 yıllık yaptılar. Yani 2 yılda 1 artı 2 daha geldi. 3 yıl daha başında Trabzonspor'un. Ha başında olur olmaz o ayrı bir konu. Beşiktaş'tan da 3 yıllık anlaşma yapmıştı. Ama Beşiktaş onu göndertti. Sonra da tazminatını ödedi. Şimdi de kızıyorlar. Maalesef. Niye tazminat aldın diye. Yapan yapma o zaman.
Değil mi? Şimdi hocamıza destek vermemiz lazım. Fakat böyle ilk başlarda işte 6 aydır galip gelemiyor millet bunalmış falan. Ya işte bazıları söylüyordu sosyal medyada bir şey diyordu. Birçok kişi de şunu söylüyordu ki ya 37 sene sonra adam sana şampiyonluğu getirdi. Bırak da bu kadar karıştırmacılık yapmayın. Trabzonsporlu olarak nasıl sabırsız insanlarsın, biraz düzelecek bilmem ne diyordular. Onların yarısı fikir değişti. Bakın hocam hem de sen dinle. Dinlersen. Ben dersime iyi çalıştım arkadaş. Şimdi iki şey konuşalım. Ben dersime iyi çalıştım. Abdullah Hoca dersine iyi çalışmadı. Oradan yola çıkalım. Şimdi onu bir kere söyleyelim. Ben size karşı sorumlu olduğum için sorumlu bir insan gibi konuştum. Dedim ki orada da yeneriz, burada da yeneriz. Ben tabii ki Trabzonspor dün akşam 3-1 mağlup durumdaydık. 4-3 yeneriz dedim. Önce 3-3 dedim ve sonra dedim ki ya 4-3 yeneriz dedim. İçimdeki hırs. Niye peki de yeneriz dedim arkadaşlar? Ben internetten her şeyi araştırdım. Baktım ki 13 puanı var, 15 gol atmış, bir tane gol yemiş kendi liginde. <coughs> Bizden önce başlamış bu Avrupa maçlarına falan filan. Herkesi yenmiş. Bir tek Karabağ'da berabere kalmış, kendi sahasında yenilmiş. Karabağ maçından sonra oynadığı maçın da birinde 1-0 yenmiş, ikincisinde 4-0 yenmiş, elemiş onu. Şimdi dedim baktım baktım bunlar herkesi yenebilecek pozisyondalar ama bu Karabağ'a niye yenildiler? O maçı seyrettim. Ve o maçı seyrettikten sonra dedim ki biz bu takımı eleyebiliriz. Yeneriz iki tarafta. Çünkü orada bir antrenör o bunlara baksa orada ne yapacağını görür. Karabağ <clears throat> hücum etti. Ve ilk golü yedikten sonra tabii 1-1'de işine yaramıyordu biliyorsunuz şeyde. Mutlaka galip gelmesi lazımdı. Golü atmak için gitti. Golü de yiyince tamamen açıldı ve arkasında çok boşluk bıraktı. Arkasında boşluk bırakınca atılan uzun toplarla Karabağ yenildi. Şimdi ben bunu görünce Ferencváros'un, doğru söylüyorum ha, Ferencváros. Ferencváros'un nasıl yenilebileceğini tespit ettim ben.
Ama orada kafamda bir soru işareti var. Bizim hocamız uzun topu hayatından çıkarmış. Karabağ'da atılan uzun toplarla yenmiş. Yani hocayla ben çağ dışıyım, hoca çağ içi. Ben uzun top diyorum, o uzun top demiyor. O çağ işi. Çağ içi olan insanı da bu hafta gördük. Dolayısıyla <clears throat> ve güçlü fizikli bir takımı ve kendi sahasında çıkarttığı 11 ile zaten sıkıntıya gireceğimiz anlaşıldı. Orta sahada. İkisini toplasam bir boyuna gelecek olduğu Cibaven'le Abdülkadir ve Bartra'yı yan yana koydu. Bakasetas, Trezeguet, Gomez. Rakipten top alacak kimse yok. Ya 5 tane boş adam. 5 tane. Cigaven stoperlerin önünde olursa geleni karşılayacak. Zaten 2 golü de onun kaptırdığı toplan yaptı. Birini ondan kaptırdığı toptan yedik. Biri de onun yanından geçti. Ya o da bomboş kaldı. Yani çıkarttığımız 11 ile zaten galip gelmeyi hak etmemiştik. Ama yediğimiz golleri de hak etmedik. İkinci golde kalecimizin hatası var. Yana yattı, öne yatması lazımdı. Yana yattı. Birinci golde de Turgay Semercioğlu'na sorarsan kalecinin hatası var, bana sorarsan yok. Aradan sıyrıldı. Çıkıp alması lazımdı. Onu aradan sıyırırken görmeleri lazımdı. Bence birinci golde yok. Birinci gole güzel pas attırdılar. Şimdi bütün bunları yan yana getirdiğimizden sonra adam dışarı atılınca şimdi bir antrenör olduğunu, teknik direktör olduğunu nereden anlarsınız biliyor musun işte? Ferencvaros'un takımının antrenörüne bakın. Rus milli takımının antrenörü. 11-11 oynarken nasıl oynuyordu? Basıyor forvete, hızlı adamlarını kullanıyor. 10'a 11 olunca ne yaptı? Savunmanın önüne kendi müdafasını çekti. Onun önüne de dörtlüyü çekti. İleride zaten 4-4-8, 9 bir kişi bıraktı ileride. Süratli adamı aldığı toplarla araya açtı. Niye bir? Çünkü Trabzonspor'un tamamen güvenlik önlemini arttırıp bırakıp geleceğini biliyordu. Ve Trabzonspor o kadar çok toplar oynadı ki. Oynadı. Sağ beke verildi top. Sağ bek gider gibi yaptı. Geri çekti stopere. Stoper atar gibi yaptı. Yandaki stopere verdi. Yandaki stoper atar gibi yaptı. Sol beke verdi. Kafayı kaldırdı ilk yarı Denswil. Atacak kimse bulamadı. Tekrar geri verdi. Tekrar geri verdi. Sağ beke gittik top. Sol beke gittik. İleri Abdülkadir'e topu attık. Geri verdi.
Bartra'ya topu attı, geri verdi. Ya kardeşim, aldığınız topları geri verecekseniz niye giyiyorsunuz bu formayı? Niye oynuyorsunuz? Şu topu bir tutun, dönün, çalım atın, geçin. Geçemezseniz topu kaptıralım. Al geri ver geri, al geri ver geri. Bir kaptırdın gol pozisyonu, bir kaptırdın gol pozisyonu. Yetişemiyorsun da. Allah'tan Bartra, Hugo bozuktu. Bartra orada koşulan toplarda, yani deparlarda gitti, rakibini yetişti. Oyunda hakimiyet bizimdi ve buna rağmen Trabzonspor birinci pozisyonda topu ayağından çok açtığı için Gomez dibine vurdu, kaleci aldı ama ikinci pozisyonda dibine vurdu, bir Avrupalı golü attı. Ya biz bu takımı yenilmeyeceğimizi bas bas bağırıyorduk. Yenildik. Niye? Niye? Niye yenildik arkadaşlar? Söyleyeyim. Ben söylemeyeceğim ha. Hani ben söylersem, ben eleştirirsem ayıp olur. Abdullah Hoca şimdi bir tane maç oynamış, iki tane maç oynamış, bilmem ne etmiş. İşte sen ben onu seviyorsun, sen bilmem ne ediyorsun diyoruz. Şimdi adama sallamayalım. Yani ben normalde desem sallamış gibi olacak. Sele okunuyor arkadaşlar. Kendi kendine zaten eksiğini söylemiş hocam. Bakın. Vücut dili iyi değil dedim size, değil mi arkadaşlar? Vücut dili niye değil? İki defa vücut dilinin iyi olmadığını size söyledi. Bir, geçen sene ben size ta sezon başında şampiyon olacağızdan yola çıkarak geldiğimiz noktaya dedim ki, hoca dedi ki, o da anladı şampiyon olacağını ama şey olarak doğrusu etik olarak tünelin ucunda ışığı gördüm dedi. Gözüktü dedi. Ben dedim ki hocam sen tünelin ucunda ışık gördün. Ben tüneli geçtim. Şampiyonuz biz dedim. O tünelin ucunda, tünelin ucunda dedi. Sonunda Rize Spor'dan 3 tane penaltı golüyle yenilince o sinirlen, o stresten ne konuştu? Ramazan ayının içerisinde dedi şampiyonluğumuzu ilan ederiz dedi. Etik metik kalmadı. Çünkü vücut dili, stres, beynindeki sıkıntı ona patlattı. Şu anda da basın toplantısındaki hareketlerinden bilmem neyinden vücut dilinde vücut sıkıntı olduğunu gösteriyor. Sıkıntılı. Hatırlar mısınız? Kanatlarımı açtım. Eksik eksik dedim değil mi? Bunu resmi olarak açık açık açıklamadan hiçbir kafa düzelmez arkadaşlar. Bu kanadı açıklayacaksınız. Eğer bu kanat Tanıdığımız kendine delikanlı olan bir çocuk ağzını açmıyor, kol kırılır yen içinde kalıp diyor da hiç konuşmuyorsa ve gitmesinde bir sıkıntısı varsa onu gönderen sıkıntı içeride. Kemiriyor. Arkadaşlar kemiriyor. Bu gitti. Lanet olsun dedi gitti. Ama bunu gönderen kurtçuk kemiriyor. Bunu açıklayacağız ki vücut dili düzelsin hocanın. Ve vücut dili düzeltirken bizim söylemek istediğimizi kendi kendini söyledi. Daha kaliteli takımız, daha teknik kapasitemiz var diyor bizim takımımıza. Doğru. Daha fazla koşmalıyız. Daha hızlı oynamalıyız. Daha yardımcı koşu yapmalıyız. Daha fazla düz koşu yapmamız lazım. Daha fazla kenarlardan ceza sahası içerisine doğru top atmamız lazım. Daha fazla boş koşu yapmamız lazım. Daha fazla rakip arkası dedi, durdu. Şimdi rakip arkasına sarkmak için uzun top atmak lazım. Onun literatüründe yok. O bende çağ dışı kalmış Serdar'da var. Çağ içinde yok. Daha fazla blokların dışına çıkmadan hareket etmemiz lazım dedi. Oyunda kendi adımıza eleştireceğimiz şeyler olabilir dedi. <laughs> Ya hocam zaten dedin de eleştirdin kendini. Bunların hiçbirini yapmıyorsun. Hiçbiri yok. Bunları biz yapmayacağız sevgili hocam. Sen yapacaksın. Sen yapacaksın. Evet, bunların hepsi eksik. Tespitlerin çok doğru hocam. Maalesef. Ama bu tespitlerini yerine getirmiyorsun. Sen getireceksin yani. Biz değil. O rakip arkası deyip de nokta koydun ya, devam etmedin ya. Senin hayatını kurtaracak olan odur. Daha sonra bunu çok anlamıyorum arkadaş. Duygularımızı karıştırmadan oynamalıyız dedi hocam. Ya arkadaşlar şimdi sizden konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ya. Duygularımızı çok fazla karıştırmadan oynasa idik. 2-0 mağlubiyetten Kayseri maçında o formanın verdiği büyüklüğü, o duygu, taraftarın baskısıyla yaşadığımız duygu ortaya çıkıp da 4-2 yenebilir miydik? Duygularımız olmasaydı, duygularımızı işimize karıştırmasaydık Göztepe maçını mağlubiyetten galip duruma geçebilir miydik? Duygularımız olmasaydı tur attığımız Antalya maçında penaltı kaçırdılar, gol attılar, öne geçtiler, bilmem ne oldular falan. O duygularımızın getirdiği stres ile maçı berabere bitirebilir miydik? Ya hocam, Ne diyorsun sen hocam ya? Vallahi hocam toparlaman lazım kendini, söyleyeyim sana. Ben senin dostunum. Toparlaman lazım. Sen bilirsin. 3 yıllık mukavele yaptılar. Bak moralin de yerinde, sana güveniyor bu takım. Kendin söyledin, Ertuğrul Bey bana söylemişti. Ertuğrul Bey böyle yaptı, Ertuğrul Bey öyle yaptı. Sen kimden yakın olacağını gayet iyi biliyorsun. Akıllı adamsın. Ama mukavelenin 3 yıllık olması bir şey ifade etmez ki. Beşiktaş'ta da 3 yıllıktı. Şimdi hocam bir kere bak, vücut dilini düzeltmelisin. Takımımız iyi dediğin gibi. Takımımızın şampiyonluk yarışında zirvede olması, mücadele yapması ve Avrupa'da bu gruptan çıkması, maç kazanması senin kuracak olduğun takım. 11 ve değişikliklerin ne olur? Senin bir Abdülkadir sevdan var. Bilmiyorum. Abdülkadir'le Batri yan yana Avrupa'da oynamaz. Oynamaz hocam ya. Fizik güçleri yetmiyor. Bir tane oynayabilir. Bak senin elinde daha güçlü bir takım vardı. Sen şimdi Abdülkadir'i alıyorsun, Bartra'yı alıyorsun, Trezeguet'i alıyorsun, Gomez'i alıyorsun, Bakasetas'ı koyuyorsun. Bunların hangisi rakipten top alır? Ya bu futbol futbol topundan oynanıyor. Bu senin ayağında olursa oynarsın. Bu top karşı tarafta da savunma yaparsın. Ve en çok üzüldüğüm de benim için Türkiye'nin en iyi savunması olan savunmamızın bu kadar açık kolay hata yapması. Sebebi ne biliyor musun? Siopis oynamıyor. Cibaben alışmamış. Yani ben olsaydım çift ön liberoyla oynardım. Orta sahayı kaptırmazdım. O golleri de yemezdim hocam. Lütfen. Kendine gel. Çünkü bak hocam sana bir şey söyleyeyim sana. Yani ileri dönük de konuşabiliriz. 3 yıllık mukavele yaptı Trabzonspor seninle ya. Niye de yaptı bilmiyorum. Ne gerek var? Zaten seninle devam edeceğiz biz. Niye 3 yıllık yapıyorsun? İşte birisi almasın. Şimdi yapan arkadaşlar birisi alırsa ne yapacağız? Soruyorum size arkadaşlar. Abdullah Hoca'ya da soruyorum. Kim alırdı seni Trabzonspor senden 3 yıllık mukavele yapmasaydın? Kim alırdı seni? Mesela kime gidebilirdin? Kime gider miydin zaten? Seni Fener, Galatasaray, Beşiktaş almaz muhtemelen. Zaten Beşiktaş hiç almaz. Başakşehir'i başarılı gidiyor. 4 takım şampiyonluğu. Senin gidebilecek ve kariyerine göre olacak tek takımı Trabzonspor. Trabzonspor. 3 yıllık mukavele yaptık.
Hocam bak ne kadar sevildiğini anla. Şenol Güneş kötü hoca mı? He? Şenol Güneş'in kariyeri yok mu? Şenol Güneş antrenörlük yapmaz mı? Şenol Güneş bakayım 66, ben 66'ya girdim. O 70. 69-70 yaşlarında hala diri. Niye gitmiyor bir takıma? Gitmez mi? Kariyerine göre takım yok. Kariyerine göre. Gidemez. Kariyeri sarsılır. Niye biliyor musunuz? Rahmetli, şimdi rahmet demeyelim hadi. Kızıyorsunuz yabancıya. Stankovic Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı şampiyon yaptı. Ben de çalıştım Beşiktaş'ta. Karşıyaka'ya gitti. Karşıyaka küme düştü. Bulunduğun yer senin kariyerini ayakta tutar. Bunu unutma. O yüzden söylediğim gibi Trabzonspor 37 sene sonra şampiyonluk getirdin ama hocam sana mühür vurulması için benim hani söyledim ya, senin teknik direktörlük mühürünün imza atılıp tak bu teknikti kardeşim konuşmayın. Bu adam bu işi biliyor. Mühürü basarım denilecek olan sene budur. Bu sene, bu sene. 37 sene şampiyon. Geriye doğru dön bak bakalım. Biz geçen sene şampiyon olduk. Kimle yarıştık? Kimle yarıştık? Ya kendimizden yarıştık ha. E peki nasıl şampiyon olduk? Uğurcan harikaydı. Nwakaeme gol attı. Cornelius yardım etti. Visca geldi. 3-5 maç yardım etti. Uğurcan kurtardı. Uğurcan kurtardı. Uğurcan kurtardı. Uğurcan kurtardıysa sen çok gol pozisyonu verdin. Hocam bak bunları yan yana getir ki bu seneki takımı ona göre organize et. Ya elinde iyi takımın var. Evet, fuzuli transferler yaptırttırdın bu takıma. Yaptırttırdın arkadaşlar. Bakın. Ben dersime çalışıyorum ha, Cuma sohbetini arkadaşlar. <laughs> Ey Allah ya. Nereye yazdık bunları da? Ay Allah ya. Ne bileyim ya. Aklımda vardı, okuyayım dedim size ya arkadaşlar ya. Ulan bunu da yazıyoruz yazıyoruz. Heh, burada gözüme bakıyor. Dün akşam saat 10.30-11'de ben Koita'nın gönderilecek olan şeyine imza attım. Koita'yı gönderdik. Trolsen gitmedi. Gitmedi. Çünkü avukatlar, menajerler, bilmem ne, Allah transfer yapan, transferle uğraşan yöneticiler yardım etsin. Çok zor bir şey. Ben geldim. Koita oturuyor güzel kardeşimiz.
Harika bir fiziği var. Yanında bir tane izbandut, siyah derili arkadaş. Yanında bizim bir hemşerimizin damadı, menajeri falan böyle oturuyorlar. Bak, imza atmıyor. Niye? Orada bir küçük kelime iyi beğenmemiş. Ki o mukaveleyi avukatı yaptı, 50 defa değiştirildi. Şöyle baktım ona. Sevimli de adam. İşte tanıttı beni arkadaş dedi, 6 şampiyonluk falan filan. O ben bir şampiyonluk dedi falan. İnşallah yeneriz bu akşam falan filan dedi. Neyse gönderdik. Koita'yı ben beğeniyordum çünkü. Abicim bakın. Koita, Trotsen, Diabete, Flavio, Marlon, Afeme. Ya bunları biz aldık ya. Bunları biz aldık ya. Şimdi de Bartri. Daha var da kimsenin moralini bozmayayım. Hocam bak bunları düzeltebilirsin. Bunları ben sana yumuşak yumuşak söylüyorum. Kendi hatalarını kendin söyledin. Adana Demirspor maçı geliyor. Yani bu insanların bak ülkeyi karıştırdık biz ya. Hocam yaptığın şeyden haberin yok senin ya. Türkiye Futbol Ligi'ni karma karışık yaptık ya. İnsanları iflasa götürdük ya. Biz de aynı şeyleri yapmayalım ya. Ya Trabzonspor şampiyon oldu. Galatasaray, Beşiktaş ve Fener'in yaptığı transferleri gördün mü? Battılar, battılar bana göre. Çok büyük transfer yaptılar. Çok fazla para harcadılar. Kim ne derse desin. Ben üzülüyorum ya, bunların geri dönüşü olacak ya. Trabzonspor'da 14 tane transfer yaptı. Ama 30 milyon verdi, 30 milyon aldı. Böyle bir sirkülasyon yaptı. Ya öteki taraflarda öyle bir şey yok. Ya inanılmaz futbolcular alıp geldiler. Ya cennet oldu Türkiye. Bu sadece ve sadece Trabzonspor'un geçen sene şampiyon olmasından gerek dolayı. Bu seneki şampiyonluğumuz çok önemli hocam. Bu seneki şampiyonluğumuz lider olup lider bitirmemiz çok önemli. O kupayı kaldırmamız. Geçen sene 37 seneliği katlayacak 74 sene olacak. Bak vallahi çok önemli. Lütfen geriye dönük yaptığın her şey silinir. Bu işin affı maffı yok. Elinde iyi bir kadro var. Bu iyi kadroyu kullanabilirsin. Fuzuli transferler yaptın. Yaptın. Gereksiz transferler yaptın. Sen bunlara evet demişsen yanlış yaptın. Bunları sen aldırttırmışsan hepten yanlış yaptın. Ya adam Fenerbahçe dün akşam sahaya 10 tane yabancısından çıkıyor. Sende de 10 tane, 14 tane yabancı var ya. Fizik gücü Türk'ten daha üstün olan yabancılar var. Futbolcu kardeşlerimiz var. Çıkmıyorsun abi ya. Ya çıkmıyorsun abi. Vız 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 bal yok. Benim için hiç önemli değil o arı. Bana bal lazım. Arıyı ne yapayım ya? Boş boş yeşillik. Çiçek vermiyor.
Hocam vallahi bir kadromuz var. Uğurcan'ı bir yere bak, kalecimiz iyi. Bir problemimiz yok kaleciden ama böyle ufak tefek yaptığı şeyler, yanlışlar önemli bir kayıp getiriyor bize. Uğurcan da iyi, o da iyi. İkisinden götürürüz. Bizim savunmamız iyi. Orta sahayı iyi kur. Takım kuramıyorsun. Senin en büyük sıkıntı takım kuramaman abi. Korkuyorsun. Yani korkuyorsun. Niye korkarsın? O da ayrı bir konu da yani lafın gelişi söyledim. Ya ille yani birini oynatmak mecburiyetinde değilsin ya. Değilsin ya. Bak Yusuf Yazıcı da geldi. Türk hakkı var. Eren'iydi, kalecisiydi. Yusuf'uyla 3 hakkını kullanabilirsin. Ya 18'e gireceksin, pas atacaksın, gol atacaksın ya da oynamayacaksın diyeceksin kardeşim. Önüne gelene. Sağ açığın yok. Yok sağ açığın ya. Bu kadar transfer yaptık. Sağ açık gibi sağ açık yok. Visca oynamadığı zaman yok işte. Yani bunları niye söylüyorum arkadaşlar? Bakın ya şu kötü halimizden 3. golü de attık. 3-3 bitiriyorduk ya. Moralimiz yani şey olarak bozuldu. Ya elimizde güzel var ya. Güzel un var, şeker var. Helva yapabiliriz ya. Yapabiliriz ya. Yapamıyoruz. Getiriyoruz, getiriyoruz. Bir şey eksik oluyor. Hocam. Ya lütfen ya. Şimdi bu cuma sohbetinde hep hocam hocam sanki cuma namazındaymış gibi konuşuyoruz ama ya bunlar lütfen toparla. Bak işin sonunu getiremezsin. Hangi işin sonunu getiremezsin? Şampiyonluğu alamazsın. Yanına Egemen'in yerine adam alacaksın. İçerideki kurtçuk varsa sen bunu biliyorsun. Biliyorsun. Bu kurtçuk sendeyse, senin yaptığın bir şeyse de bunu itiraf et. Yanına birini al hocam derim. Yarın öbür günü ben buradan gene konuşurum. Benim için fark etmez. Burada konuşmasam başka bir şeyde konuşurum, ifade ederim. Seni seviyoruz. İnsanları kendi sana bakış açılarını şey yapma ve basın toplantılarında sorulan sorulara cevap verirken bizlere ders verme. Biz bu bildiği, gördüğün, anlattığın insanlar mevzuyu biliyorlar. Rakip takım şöyle oynadı, bizim takım böyle oynadı. Biz onları görüyoruz zaten. Eksiklerimiz bunlar, eksiklerin bunlarsa yap. Kapat. Daha hızlı oyna. Daha çok koş. Daha çok yardımcı koşu yap. Daha çok düz koşu yap. Daha çok ara pası at. At abicim bak hepsini söylemişsin. Hepsini söylemişsin. Blokların dışına çıkmadan o şeyde demişsin, anlamadım onu. Blokların dışına çıkmadan hareket etmemiz lazım. Senin blokların nedir ya? Ya Türk futboluna getirdiğiniz deyimlerle bitirdiniz bu Türk futbolunu ya. Geçiş futbolu, ikinci saha, beşinci saha, bloklar arası bilmem ne ya.
Adam alıyor gidiyor pak tak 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 herkesi geçiyor, atıyor plasesini geliyor. Hiç Avrupa maçı ne bloğu ne bilmem nesi ya. Sadece sadece fizik mücadele. Arkadaşlar Cuma sohbetimiz aranıyoruz. Cuma sohbetimiz burada sona eriyor. Sizi Allah'a emanet etmeden evvela moralinizi bozmamanızı, vallahi takımımızın iyi olduğunu ama senkron tutturamadığımızı ve bu bollukta iyi bir 11 kuramadığımızı ve hocamızın vücut dilinin iyi olmadığını size anlattım. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.